Para kazanmanızı sağlayacak kısım burası. Merhabalar Lavanta Brogo takipçileri. Bugünkü videomuzda sizlere DLive'de nasıl canlı yayın yapılır bunu göstereceğim. Basit yolla bunun nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Google'a gidiyoruz öncelikle ve ardından DLive'ın kendi sitesine giriş yapıyoruz. DLive'ın kendi sitesine giriş yaptıktan sonra arkadaşlar hemen şu kısımdan kayıt olabilirsiniz. Ben hemen giriş yapıyorum, ardından başlayalım. Başarıyla girişimizi yaptık arkadaşlar. Canlı yayın nasıl yapılır kısmına geçmeden önce DLive'de neler yapılır bunlardan bahsedeceğim öncelikle. Dlive herkese açık bir canlı yayın platformu. İsteyen herkes buraya gelip canlı yayınını yapabilir. Yaptığınız canlı yayınlarda size kendinizi ispatlarsanız dlive size ödeme bile yapabiliyor arkadaşlar. Sizlerin de görmüş olduğu gibi şu kısımdan öncelikle dilimizi Türkçe yapıyoruz. Siz burada hem oyun videoları hem eğitim videoları hem de işte böyle kişisel gelişim gibi 7'den 70'e herkes burada canlı yayın yapabiliyor. Birincisi ve en önemlisi lino hesabı almamız gerekiyor arkadaşlar. Lino hesabımızın almamızın sebebi, yapacağınız canlı yayınlardan para kazanmak istiyorsanız eğer lino hesabı oluşturmanız gerekiyor. Bu kısımda ne yapacağınızı anlatmak istiyorum hemen. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar ilk işiniz lino hesabı almak olsun. Çünkü bu kısım en önemli kısım, yani sizin canlı yayınlarda para kazanmanızı sağlayacak kısım burası. Bu kısma tıkladıktan sonra sizden bir telefon numarası isteyecek. Yani bunu istemesinin sebebi şu: sizden sadece bir hesap istiyor arkadaşlar. Telefon numaranızı girdikten sonra size bir doğrulama kodu gönderecek arkadaşlar dlive. Ve o kodu buraya girdikten sonra lino hesabına git diyoruz. Telefon numaranızı girip doğruladıktan sonra işlem tamamlanmıştır. Bir canlı yayına girdikten sonra bakın sağ kısımda yorumlar vardır. Üst kısımda ise abone ol ve takip et kısımları vardır. Beğendiğiniz bir yayıncıysa buradan takip ete tıklayabilirsiniz. Yayıncılara bağışta bulunabiliyorsunuz. En düşük bağış arkadaşlar limon oluyor bu arada. Yayıncıyı takip eden insanları takipçiler kısmından görebiliyoruz. Kanalım kısmından kendi kanalınızı görebiliyorsunuz. Mesela bu kısma videonuzu ekleyebilirsiniz. Karşımıza şu şekilde bir canlı yayın ekranı çıkıyor. Ben hemen OBS Studio'ya giriş yapıyorum arkadaşlar. <clears throat> Evet. Girişimizi yaptıktan sonra bir deneme yapacağız şimdi arkadaşlar. Şu anda sizlerle birlikte bunun nasıl yapıldığını göstermek istiyorum sizlere. Şimdi canlı yayın yapıyoruz.
Şöyle hemen şu kısımdan Türkçe'yi seçiyoruz. Kategori kısmından da arkadaşlar game diyorum ben. Şöyle hemen. Deneme bir fotoğraf yüklüyorum. Hemen karşımıza bu şekilde bir şey çıktı arkadaşlar. Şimdi buradan yayın URL'si ve yayın anahtarını bize verecek. Sunucu URL'sini tekrar oluştura tıklıyoruz. Ve şu anda karşımıza kodumuz geldi arkadaşlar. Ben hemen OBS Studio'ya arkadaşlar yayın anahtarımızı ekliyorum. Ayarlar kısmına tıklıyoruz. Hemen ardından yayına geliyoruz. Yayın anahtarı kısmına Ctrl V yapıyorum ve yapıştırıyorum arkadaşlar kodumu. Şu kısımda arkadaşlar hemen ben tümünü göster dedim burada. Dlive'ı bulup işaretliyoruz hemen. Tamamdır arkadaşlar. Evet. Şu anda Dlive'ı işaretledik. Uygula diyoruz ve ardından tamama tıklıyoruz. Bu kısımları kontrol etmekte yarar var arkadaşlar. Yani görüntü kalitesi bakımından 1920x1080p kalitesinde yayın almasında fayda var arkadaşlar. Tamam diyorum ve ardından dlive'e geçiyorum. Tamamdır bu kısım. Yayın anahtarı kısmını da girdikten sonra yayını başlata tıklıyoruz. Ardından yayınımız devreye giriyor. Hemen buradan yayın. Canlı yayın yapma bu şekilde arkadaşlar. Basit yoldan bunu size anlatmaya çalıştım. Son olarak birkaç bir şey daha göstermek istiyorum sizlere. Şöyle hemen.
Dlive'de şöyle bir sistem var arkadaşlar. Mesela siz bir yayıncısınız. Siz kendi yayınınızda başka bir yayıncının videosunu izleyerek para kazanma imkanı sunuyor bize dlive arkadaşlar aynı zamanda. Bu nasıl mı oluyor arkadaşlar? İzleyin beni. Bir canlı yayına giriş yaptınız mesela. Tamam mı? Şöyle mesela ben şimdi buradan arkadaşlar rastgele bir canlı yayına giriş yapıyorum. Kendiniz bir yayıncı olarak başkasının videosunu izleyerek para kazanma imkanı var. Canlı yayında kaldığınız süre boyunca arkadaşlar bakın şu kısımda bir dolma işareti gözükecek size şöyle. Bu kısmın dolması bittikten sonra bu kısma tıklıyoruz. Karşımıza çıkan yazıyı sizlere okuyorum arkadaşlar bakın. Şimdi canlı yayında ne kadar etkileşimde bulunursanız sandıkta o kadar lemon birikir. Sandık ödülleri yayıncı sandığı açtığı zaman dağıtılacaktır. Bu sayede de para kazanma imkanı bize sağlamış oluyor. 7'den 70'e herkesin canlı yayın yapabileceği arkadaşlar güzel bir platform burası. Herkesin sosyalleşebileceği bir alan. Kendi canlı yayınınızda başkasının canlı yayınını izleyerek para kazanma imkanı sağlıyor bize. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Bu videomuz da bu konuyla ilgiliydi arkadaşlar. Eğer sorularınız olursa yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.